Başlatıyorum o zaman, başlatıyorum.
Başlat dur.
Hoppa. Ay açıkmış bu.
Ne? Gel.
Ceren canım seni çok özledik.
Düşündük ki sen de bizi çok özlemişsindir.
E, doğum günü geliyor, ona bir sürpriz yapalım dedik.
Dedik ki bir video çekelim, hediyemizle birlikte gönderelim.
Ama ne alsak?
Ama
Düşündük düşündük.
önce dedik ki el emeği göz nuru bir şey olsun. Yani örgü. Onda bir terslik yok mu sence?
Seninki de biraz büyük olmadı mı sence? Bedenini tutturamadık.
Evet.
E sonra dedik ki huş, tatile gidelim.
Denize gidelim.
Board yapalım.
Ay, denize gidelim.
Board yapalım.
Neyse, mevsimleri tutturamadık. Sonra dedik ki farklı bir şeyler yapalım, böyle değişik bir şeyler deneyelim.
Denedik, denedik.
Denedik.
Pek de farklı olamadık.
Evet.
Ama sonra ne dedik? Ee, yani her kızın hoşlandığı bir şey vardır. Alışveriş.
Çok güzel şeyler vardı, görmen lazım.
Evet, çok güzel bir gömlek aldım.
Gözlük.
Aa, alışverişe daldık, biz seni unuttuk.
Üstündeki beğendim.
Ve son olarak dedik ki özgün bir şeyler yapalım.
En
Bir beste yapalım.
Ceren, Ceren, İyi ki varsın Ceren. Bir de slow mu denesek? Ceren, seni çok seviyoruz. Ay.
İyi ki varsın.
Of. Yani neyse işte bu ritimde, besteyde olaylarını çözemeyince bıraktık.
Ve sonra dedik ki bu iş böyle olmayacak.
En iyisi biz bu hediye seçme işini Ceren'e bırakalım.
O yüzden sana Paşabahçe mağazalarından gift card aldık.
Güle güle harca. Ne istersen al canım benim.
Seni çok seviyoruz Ceren, Ceren, Ceren. İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Ceren! Mutlu yıllar sana.
Ay, çok güzel oldu.